Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Balon Craft'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk 5 dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir. Arkadaşlar ilk 5 dakika yetişmek istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar eğer size bildirim gelmiyorsa video saatimiz 17.00 17.00'da hemen pusu kurabilirsiniz. Balon kafa arkamda ve balon kafa gel buraya. <laughs> Kaçma. <laughs> Abi köylüyü niye aşağı atıyorsun sen? Bir dakika. He, havuç falan verdi galiba. Yo. Patates vermiş olabilir. Balon kafa gel bakalım buraya. Kaçma kaçma. Neredesin sen? Niye attın aşağı? Allah Allah! Kılıcı varmış, kılıcı varmış, kılıcı varmış. Oo çok sinirli. Şimdi arkadaşlar bu bölümde normalde balon kafayla bir şeyler yapacaktık. Eğlenecektik ama gitti Süleyman abi aşağıya attı. Gördünüz, gerçekten ben de gördüm bir an. Şöyle bir şey yapalım. Birazcık uğraşalım balon kafayla. Ben evime doğru gideceğim. Evden birkaç eşya alayım. Buraya ne yazmış? Bir tane elmas size verecektir şalter. Evet, mükemmel <laughs> mükemmel. Ne oldu? Hediyemi beğen diyor. Tamam, hediye yok ki, vermiyor. Bir şey mi koydum bunun altına? Allah, <laughs> TNT zannettim. <laughs> Abi TNT zannettim. Neyse arkadaşlar şöyle yapalım. Hemen bir eve girelim. <gasps> Eyvah. Kaç kaç kaç, kaçamıyorum. İntikam aldım diyor. Ha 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 ha. Ya yine evimi patlattı ya. Abi gülüyor hala. Ya ben hiçbir şey yapmayacaktım bu bölümde. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Yani oradaki basınç plakalarını son anda gördüm. <laughs> O TNT'nin tız sesini de son anda gördüm. İkinci evimi de patlattı. Aferin sana. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Benim aklıma bir fikir geldi. Ben gideyim kendime bir tane iksir yapayım. Görünmez olup şu balon kafanın evinin altına bir şeyler yapalım. Evinin altına ev de yapabilirim aslında. Hı, evini değiştiriyor. Baksanıza. Dur bir saniye. Şöyle yapalım o zaman. Sen şimdi bizi trolledin. İlk önce ben seni şu... <laughs> Daha yeni gördü. <laughs> Abi daha yeni gördü. Tamam arkadaşlar. Şimdi hemen ben gidip kendime güzel bir iksir yapacağım. Veyahut da iksir bulmam lazım. <laughs> Yapma sakın. Tamam, yapmayacağım. Aynen. Evet, balon kafayı birazcık rahat bırakalım. İksir bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar evet, büyücü Nazım abiden gittik. Bir tane görünmezlik iksiri aldık. Bir tane de süt kovası yaptım kendime. Şimdi balon kafa evini dizayn ediyor galiba. Ben tam anlamış değilim. Aa, taştan yapıyor. Nereden pişiriyor onları? Bir saniye, ipeksi dokunuşlu galiba bir tane kazma bulmuş olabilir mi? Bulduysa direkt ondan alacağım da. Neyse şimdi arkadaşlar hemen ben şöyle bir şey yapayım. Görünmezlik iksirimizi içelim. Bunu da atalım. <gasps> Atmayalım, dur. Nazım abi demişti ki şişeyi getir ben sana 25 kuruş vereceğim demişti geri dönüşüm için. O yüzden şişeyi saklayalım, atmayalım cam şişeyi. Balon kafanın evine doğru gidelim bakalım ne yapıyor. Evet. Oo, taştan yapıyor evini. Vallahi helal olsun.
Abi tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Balon kafa evini gerçekten taşa dönüştürüyor. Bende zaten görünmez taş bloklar var. Şöyle göstereceğim size. Evinin altına güzel bir geçit yapalım. Bakın buraya mesela bıraktınız ya, böyle taş gözüküyor. Hiçbir şekilde belli olmuyor. Bunu tekrardan ben bir kırayım. Şimdi kendime birazcık ağaç toplayacağım. Çünkü merdiven yapmam lazım. Ve bu envanterimdeki sandık da ağaçtan yiyor. O yüzden birazcık daha toplasam sıkıntı olmaz. Tamam, balon kafa şimdilik orada. Şimdi kendime crafting table yapacağım. Acaba crafting table yapmış mıydım ben videodan önce? Yapmışım evet. Fazladan tahta harcayacaktık. Şimdi şuraya bırakalım. Birazcık çubuk yapacağım. Bayağı bir fazla çubuk yapacağım. Çünkü merdivenle ineceğiz biz kendi evimize. Birkaç tane merdiven... Ya ben niye merdiven yapıyorum ki? Balon kafanın merdivenlerini alayım. Daha mantıklı değil mi? Yani arkadaşlar boşu boşuna odun harcamayayım. Şu merdivenleri ben alayım. Zaten balon kafaya gerek yok. Ne yapacak sanki? Şunları da ben alayım. Teşekkür ederim. Başka var mı? Dur, elimde blok gözüküyor. Heh. Bakayım. Ne yapıyor bu? Peki şöyle bir şey yapsak. Bir saniye. <laughs> O çok iyi. Ah, koyamıyorum. <laughs> Hayaletler var diyor ya. <laughs> Abi vallahi çok değişik birisi ya. Neyse tamam, balon kafa evinden birazcık uzaklaştığında yapacağım da şuradan da yapabilirim aslında. Nereden yapsam ki? Şöyle yapalım. Elimizde hazır beklesin. Sahte bloklarımız vesaire. Tamam. Şimdi balon kafa nerede? Evin arka tarafında. Şurayı düzeltmemiş. Burayı ben düzelteyim. Tamam, bıraktım. Görmedi beni. Şu envanterimi ben yukarı doğru atayım da elimde blok falan görmesin. Şurayı kıralım. Sonrasında şurayı kıralım. Tamam. Tamam, şu an balon kafanın evin içine rahatlıkla girip çıkabiliriz. Şimdi şöyle yapalım. Ben buradan aşağıya doğru bir yol yapacağım. Kürek lazım. Sonrasında birazcık merdiven lazım. Zaten merdivenleri balon kafadan almıştık. <laughs> Merdivenler yok. <laughs> Kim çaldı? Abi çok iyi. Tamam, şimdi ben burada aşağıya doğru bir ineyim. Bir saniye. Şöyle şöyle yapalım. Sonrasında buraya hemen bırakalım bir tane. <gasps> Yanlış bıraktım. Oo, yanlış oldu, bir saniye. Şurayı kıralım. Zaten balon kafa çok fazla duymadığı için sıkıntı olmayacaktır. Şimdi arkadaşlar ev yapmak için birazcık hızlı olmamız lazım. Tamam, benim meşalelerim nerede? Niye karanlık burası ya? 36 tane meşalem varmış. Tamam, artık aydınlık. Şimdi buradan aşağıya doğru birazcık daha inelim. Bu kadar yeterli olur. Balon kafanın evi burada. Bir kat daha iniyoruz. Şuraya ben güzel bir tane ev yapayım. Balon kafanın evinin altında yaşayalım. Ses falan yapalım geceleri. Balon kafa rahatsız olsun. Çünkü iki defadır evimi patlatıyor. Yani kendi evini patlatacak değil ya arkadaşlar. Yani kendi evini patlatmayacağı için artık burada güvenle yaşayabiliriz. Vallahi hala bir şeyler yapıyor ama ne yapıyor bilmiyorum.
Şu merdivenleri ben şuraya bırakayım bakın. Buraya. Ay bırakamıyorum. Buraya bırakıyorum. Sonrasında buraya bırakıyorum. Sonrasında buraya bırakıyorum. Bırakabiliyor muyum? Bırakamadım. Niye bırakamadım? Şöyle yapalım. Bunu kır. Ben bırakamıyorum merdivenleri. Şöylesine bırakalım. Tamam. Yukarı doğru çıktığımızda hop tata evdeyiz de. <laughs> Abi ya bu ne? Tamam şunlar bir yansın. <laughs> Abi vallahi var ya. <laughs> Yangın var diyor. İmdat ya, öyle çıkarsan şansına bakın. Arkadaşlar yağmur yağdı. Vallahi yağmur yağdı. Şansına bakın balon kafanın. Gerçekten <laughs> mükemmel bir şansı var. Neyse. Sonunda yağmur. Evet. Kurtuldu ya. Gerçekten kurtuldu. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Evi gerçekten güzel bir şey yapacağım. Arkadaşlar gerçekten yağmur yağması balon kafayı harbiden kurtardı. Normalde yanacaktı oradaki bütün bloklar vesaire ama gerçekten balon kafayı kurtardı. Neyse şöyle yapalım. Ben hemen şöylesine <laughs> şu evi düzgün bir şekilde dizayn edeyim. Çünkü son evim olacak galiba. Çünkü balon kafa tüm evlerimi patlatacak. Güzel evim, güzel evim. Ne güzel evim vardı, geldi patlattı ya. Troll tuzaklı falandı. Vallahi var ya. Hak ediyor arkadaşlar. Durduk yere insanlara karışıyor. Mesela ben o kadar şey yaptım. Troll yaptım. Tamam ben de troll yaptım ama gelip bana böyle sataşması gerçekten üzücü. Şimdi ben buraları bir kapatayım. Şöyle şuraları da şey yapalım. Aha, umarım balon kafanın evine yıldırım düşmüştür. Bakacağım. Bakayım. Çıkamıyorum. Yok. Maalesef düşmemiş. Vallahi var ya son anda kurtuldum da ben sana nasıl vurabilirim ki? Evden bir şeyler alalım ya. Ne alalım? Oo, fırınlara bakın. Şöyle yapalım. Ben buradaki bütün taşları alayım. Zaten balon kafa bunları kullanmıyor. Burada yokmuş. Aa, meşe odunu varmış, tamam. Örsünü alayım. Örse gerek yok. Aslında burayı ben şöyle kapatsam nasıl olur? Şöyle kapatalım çünkü balon kafa buradan girer mirer yanlışlıkla. Ne yapacağı belli olmaz. Tamam, örsün arka tarafını şey yaptık da bu ne yapıyor ya? Bu çok değişik bir şey yapıyor. Neyse yağmur bitsin, ben ona göstereceğim. Zaten görünmezliğimize bir dakika falan kalmış. Hemen düzeltelim. Balon kafaya taşındığımı falan söyleyeceğim. Bakalım benim evimi daha patlatabilecek mi? <laughs> Vallahi bu evi patlatırsa kendi evi de patlayacak. O yüzden rahatım. Şu evi bir tamamıyla bir düzgün şekilde yapamadık ki. Tamam, buraları düzenleyelim. Zaten envanterimde fırın var mı? Fırın var mı? Bir saniye. Balon kafadan hemen alalım diyecektim. Evet, fırınımız yokmuş. Fırın balon kafadan alırız zaten şimdi. Şöyle ben buraları bir aydınlatayım. Hop hop. Burayı aydınlatmayacağım. Birazcık şey olacak. Burası bloklarla kaplı olacak. Tamam, balon kafa zombi seslerini duyar duymaz zaten uyur. Ben yatak almış mıydım balon kafadan? Yo, almamışım. Onu da balon kafadan alalım. Allah, çıkamıyorum. Nerede bu? Tamam. Hangi yatağı alsam? Hangisinde az yatmıştır bu ya? Bence köşedekinde fazla yatmamıştır. Evet, bu yatağı alalım. Yok, yatakların hepsini kırmayacağım. Yok yok, yapmayacağım. Hayır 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 hayır. Hayır, yapmayacağım. Tamam. Meşaleyi de beleşten <laughs> bıraktık oraya, neyse. Evet, kendi yatağımızı da bulduğumuza göre hemen buraya bırakıyoruz. Balon kafa <laughs> yüksek bir yerden düştü.
Abi benim yüzümden mi? Hep senin yüzünden oluyor diyor. Allah Allah. Sanki ne yaptık ya? Ben hiçbir şey yapmadım bu arada. Aslında fırın yapmayacaktım. Balon kafanın evinden alacaktım da neyse. Yapacak bir şey yok. Bir tane sandık yapalım kendimize. Aha, sesler falan geliyor. Ha, yatakları kırdım. Onu da görmüş. Ama ben yapmadım ki. Nereden bilecek ki? Ben evine girmedim. Güvenlik kamerası var sanki. Tamam, görünmezliğimiz bitmiş. Birazcık balon kafayla uğraşalım. Ne yapsak acaba? Elma fırlatalım, değil mi? Yok, elma fırlatmayalım. Ne yapsak? Mobları falan var mı? Moblarını yiyelim ya. Moblarını yemeyelim. Ne yapsak acaba? Şunu kullanalım bakalım nasıl bir şeymiş. Çok değişik bir şeye benziyor. Birazcık ben uyuyayım. Arkadaşlar <laughs> yağmur bitti. Güneş de doğdu vallahi, güzel güzel uyudum. Şimdi balon kafanın yanına doğru gidelim. Kapıyı çalalım. <laughs> Evine nasıl bakıyor ya? Böyle bakıyor. Oo, şeye bak ne kadar güzel. Aç kapıyı aç, ben geldim. <laughs> Şş, aç kapıyı aç. Ne haber? Git buradan. Tamam. <laughs> Gidiyorum. Ne yaptı bu buraya ya? Sen yukarı ne yaptın? Bu ne? Tamam tamam. Uzak duruyorum. Uzak durmam lazımmış. Evet. Tamam, okuyorum okuyorum. Çok güzel, evet. Teşekkür ederim. <laughs> Köpek falan yok içeride. <laughs> Yalan söylüyorsun. <laughs> Şey diyeceğim. Yukarıdakiler ne? Bunlar ne? Allah Allah, çok değişik bir şey. Uzay mekiği mi? Bu ev uçuyor mu? He, sen uçabilirsin ama. Bak şimdi. Allah, ne oldu? Allah. Niye olmadı? Niye uçmuyor bu? Allah Allah. <gasps> Uçuyor, uzaylı bu, uzaylı, uzaylılar geldi. Abi şuna bakın, moblar uçuyor. Vallahi değişik bir şey. O neydi? O neydi? O ses neydi? Wither mı geldi? Benden gelmedi. <laughs> Abi balon kafayı uçuramadım ya. Sadece mobları uçuruyormuş. Of, çok fena acıttı. <laughs> 4,5 kalbim gitti ya. Neyse arkadaşlar, balon kafanın evinin altına güzel bir ev yaptık. Bunlar ne oluyor ben anlamıyorum ki. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Aa, fireball falan atılıyormuş. Balon kafa. Gel gel, bir şey diyeceğim sana. <laughs> Ya işte bu. <laughs> Pufferfish petiyle trolledim. Evet arkadaşlar, çok değişik bir şey yapmış oraya. Uzay mekiği yapmış ya. Vuramaz ki zaten. <laughs> O yanıma geldi. <laughs> Abi gerçekten oku çok can yakıyor. Burası neresi? Dur bir saniye. Ha, burası maden yeri falan. Burada lav mı vardı? Varmış aynen. Buraya da görünmez bir <laughs> görünmez bir köprü yapalım diyecektim de evet, balon kafa tekrardan düştü. Hep senin yüzünden diyor. Ya bana suç atmaktan artık bıkmadı. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Balon kafanın evinin altına güzel bir ev yaptım. Artık benim evimi patlatamayacak. Allah! Tam kafamdan vurdu. Baksanıza. Nerede bu? Aa!
Aa, öldürdü. Bunu hak ettin diyor. Vallahi var ya. Gerçekten akıllanmaz bu. Neyse arkadaşlar, tam kafamdan vurmuş baksanıza. <laughs> Gerçekten. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. Daha çok fazla balon kafalı video için like ve yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.